Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, TRT Radyo 1'de başlıyor.
Herkese merhaba, ben Bilal Eren. Teknoloji ve dijitalleşme hayatlarımızı etkileyen her hafta bir başka konuda ele aldığımız Dijital Hayat programımıza hoş geldiniz. Bu cuma Temmuz ayı başında yürürlüğe giren kripto varlık yasasını ele almak istedik. Bunu konuşacağız. Etkilerini, ekosistemdeki eleştirileri, nasıl sonuçları olacak onu konuşacağız. Çok değerli bir konuğumuz var. Kadir Has Üniversitesi öğretim üyesi İsmail Hakkı Polat hocamız stüdyo konuğumuz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Bilal Hocam.
Şeref verdiniz. Bu kripto varlık yasasını konuşacağız ama öncesinde her hafta olduğu gibi kamunun tüm hizmetlerini dijitalleştirerek bize sunan Dijital Türkiye'den bir özelliği Ayşe Torun'dan dinleyeceğiz. Ayşe Hanım,
Bilal Bey, iyi yayınlar.
hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim.
Söz sizde efendim.
Teşekkürler Bilal Bey. Bilal Bey, biliyorsunuz ülkemizde gitgide araç sayısı artıyor, <laughs> trafikteki araç sayısı.
Evet.
Bununla ilgili E-Devlet Kapısı'nda da birçok çalışmamız vardı. İnsanların hayatını kolaylaştıracak çalışmalar. Bunlardan bir tanesi de sıkıntılı bir duruma çözüm için ürettiğimiz bir hizmetti. O da otoparka çekilme durumunda, yani aracınızın sizden habersiz olarak cezai müeyyideye tabi tutularak bir otoparka çekilmesi durumunda çekilen otoparkı öğrenmeyle ilgili bir hizmetti.
Hı hı.
Normal şartlarda bunun için Emniyet Genel Müdürlüğü trafik dairelerinin ilgili birimlerine gidip şahsen başvurmanız ve aracınızı bulmanız gerekiyordu. Bununla ilgili E-Devlet Kapısı'nda bir hizmet çalışmıştık geçtiğimiz yıllarda. O da aracımın çekildiği otopark bilgisi hizmetiydi.
Hı hı.
Bu hizmet aracılığıyla kişiler öyle bir durum yaşadıklarında hangi otoparkta olduğunu araçlarının öğrenebiliyorlardı. Konuya ilişkin yeni bir hizmet çalıştık Bilal Bey. O da malum ülkemizin şartları, insanlara uyum sağlamak adına bu aracı her zaman kendinizin teslim alamayacağınızı düşünerek farklı bir kişiye yetki ve görev tanımlayarak adınıza bu aracı gidip otoparktan almanıza ilişkin bir hizmet çalışıldı.
Hı hı.
Emniyet Genel Müdürlüğü otoparka çekilen aracın başkası tarafından teslim alınmasına ilişkin muvaffakatname verilen yeni bir hizmetimiz var bu hafta itibariyle. Bu hizmet aracılığıyla evet biz faydalı olacağına inanıyoruz gerçekten.
O hayırlı olsun.
Çünkü Emniyet Genel Müdürlüğü yetkilileri de bu kapsamda çok fazla talep olduğunu söylüyordu. Kişinin TC kimlik numarası, ad ve soyad bilgisini girerek bir kişiye yetki veriyorsunuz aracınız çekildiği durumda. Bu kişi gidip O bahsi geçen otoparktan aracınızı teslim alabiliyor.
Ve bunu da hızlı bir şekilde yetkiyi veriyorsunuz. Saniyeler içinde yetkiyi alıyor ve gidip alabiliyor. Yani o muvaffakatname süreci belli bir süre almıyor.
Evet, aynen öyle. Hayır, hayır, anlık bir şey.
Hı hı.
Verdiğiniz anda, siz yetkiyi verdiğiniz anda artık kişi orada zaten anında sorgulanabiliyor. Kendi kimliğiyle gittiği takdirde evet bu kişiye yetki verilmiş denilerek araç teslim edilebiliyor.
Orada aracı teslim edecek arkadaş da o devlete girip veya ekranında o yetkili kişiyi görebiliyor.
Tabii. Tabii.
Bu çok önemli.
Kendi ekranlarında,
Ufak gözüküyor ama çok önemli bir hizmet. Hayatı kolaylaştıran bir hizmet.
evet, kendi ekranlarında bu yetkiyi görebiliyorlar zaten. Emniyet Genel Müdürlüğü yetki ekranlarında.
Hı hı hı.
Hizmetin bir ucu da bizde, E-Devlet kapısında yetkiyi biz verdiriyoruz. O tarafta yetkiyi görüyorlar ve aracı teslim ediyorlar.
Müthiş. Ne güzel bir çalışma. Emeklerinize sağlık.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, teşekkürler. Evet, yepyeni bir hizmeti dinlemiş olduk Ayşe Torun'dan. Yeni katılan dinleyicilerimiz için tekrar etmekte fayda var. Kadir Has Üniversitesi öğretim üyesi İsmail Hakkı Polat hocamızla beraberiz. Hocam, Temmuz ayı başında bir kripto varlık yasası çoktandır da konuşuluyordu ve sonunda Türkiye Büyük Millet Meclisi onaylanarak yürürlüğe girdi.
Evet.
İlk önce nedir bu yasayla bir tanım çerçeve hiç bilmeyenler için konuşalım mı?
Evet. Şimdi şöyle, bu yasa aslında hani Türkiye'de düzenleme olarak meclis tarafından işte yürürlüğe sokulan ilk yasa, ilk düzenleme ve ilk düzenleme olduğu için de bu işin genel esaslarını aslında ve o çerçeveyi belirliyor. Şimdi o çerçevede de tabii hani öncelikle tanımlar yapılıyor. İşte kripto varlık nedir? Kripto varlık hizmetini kimler sağlar?
Nedir, ne değil?
Ve bunların sorumluluk ve yükümlülükleri nelerdir? İşte blok zincir nedir? Dağıtık defter teknolojisi nedir gibi böyle işte kripto para nedir? Kripto varlık nedir gibi böyle bir takım tanımlar yapıyor. Bunun üzerinden de aslında bununla ilgili düzenleyici kurumların kimler olabileceği ile ilgili bir şey yapıyor, çerçeve çiziyor ki burada Sermaye Piyasası Kurulu şey olarak belirlendi.
En büyük yetkili o oldu.
Evet, en büyük yetkili o oldu. Onun dışında da özellikle Sermaye Piyasası Kurulu'nun inisiyatifinde bu kripto varlık hizmeti verecekler için hangi sorumluluklar ve yükümlülükler olacak? Bunun genel esasları çizilmiş ve burada da şu söylenmiş. Sermaye Piyasası Kurulu bu konuda yetkili kılındığı için bu ana meclisten geçen kanunun devamında, o sürecin devamında bununla ilgili ikinci yönetmelikler çıkacak, çıkartılacak Sermaye Piyasası Kurulu tarafından ve orada işin asıl detayları ve bu süreçle ilgili de İşte buradaki sorumluluk ve yükümlülüklerdeki hem cezai hem de işte o sorumluluk yükümlülüklere uyma noktası artı onunla beraber de işte tüketiciler neye dikkat etmeli, nasıl olmalı?
Ama
Bütün bunların hepsi ve ekosistemin sadece hizmet sağlayıcılar değil, aynı zamanda o hizmet sağlayıcılarla çalışanlar, o hizmet sağlayıcılara yerli ya da yabancı hizmet vereceklerle ilgili de bir takım ikincil esasların orada olması bekleniyor.
Esaslar var. Dolayısıyla aslında bu piyasadaki varlık satın alacak bizlere de, satın alabilecek bizlere de
Yansıyacak tabii.
yansıyacak bunun etkileri.
Tabii.
O zaman şöyle diyebiliriz. Bu ilk yasa Türkiye'deki ilk kripto varlık yasası. Bu konuyla alakalı ilk yasa. Bu çok kıymetli ve önemli.
Evet. Onu şöyle açabiliriz. Daha önce işte 2021 yılında Merkez Bankası işte kripto varlıkların ödemelerde kullanılmaması ile ilgili bir yönetmelik yayınlamıştı.
Evet.
Ama o yönetmelik hani hem meclisten geçmediği için hem kanun olmadığı için hem de Merkez Bankası'nın o işi yapıp yapamayacağı ile ilgili bir takım tartışmalar nedeniyle sadece bir çerçeve çizici, yani bir noktanın altını çizici olarak kaldı. Ama tabii asıl o yönetmeliğin dışında da çok daha fazla hani bunun bir varlık olarak nasıl olacağı, bununla ilgili hizmet verenlerin ihtiyaçlarının ne olacağı belirlenmediği için o aradaki dönemlerde işte bir takım kripto para alım satım platformlarının işte batması falan gibi bir takım olaylar yaşadık.
Evet, bir sürü krizler de yaşandı.
Arada bir takım şeyler çıktı tabii. Hani yönetmelik taslakları, da, yasa taslakları çıktı. Ama onlarla da ilgili kamuoyunda çok tartışmalar olduğu için onlar da şeye girmedi açıkçası. Yasalaşmaya girmedi. Şu anda bütün bunların ışığında yeniden işte bu bahar ayında, özellikle bunun da çıkış nedeni de zaten bu G20 tarafından işte şey yapılan, görevlendirilen bir finansal işte kara para ve terörizmi izleme kurulu var, FATF diye. Onun Türkiye'yi gri listeye almasındaki şartlardan biriydi bu kripto varlıklarla ilgili kanunun çıkartılması.
O tetikledi yani bunu çalışmamızı.
Evet, zaten onun üzerinden çıktı bu.
Mesela biz 3 ay önce kadar da Avrupa Birliği'nin MiCA diye sanırım kripto varlık yasası, o da bizi tetiklemiştir.
Evet, tabii.
Onunla karşılaştırdığınız zaman konuşacağız detayları ama olgunluk seviyesi, işte yürürlüğe girmesi, tanımlar nasıl mutlaka karşılaştırmışsınızdır.
Hı hı. Şimdi şöyle, Avrupa Birliği'nin bu konudaki çerçevesiyle Türkiye'nin çerçevesi arasında şöyle farklılıklar var. Birincisi, Avrupa Birliği çerçevesi çok daha detaylı. Çok daha detaylı olduğu için de şu anda uygulanması biraz daha zor bir şey olarak görülüyor ve o kısıtlamalar nedeniyle mesela kripto paralarla ilgili inovasyonun da aslında burada bir takım bir şekillerde budanacağı da, hatta bir takım evet şeylerin de hani bu konuda inovasyon sağlayan işte girişimcilerin de Avrupa Birliği'ne gelmeyecekleri konuşuluyor.
Öyle mi? Kaçacağı yönünde.
Bizimki bence çok daha şu anda hani olayın çerçevesini çizmesi ve bir takım kısımları hani yolda yürürken aslında görülmesi açısından çok daha iyi bir çerçeveye sahip. Hani belli kısımlar ikincil yönetmeliklere bırakıldığı için evet, yani o hani pratikler sonucunda birazcık ortaya çıkartılacak.
Boşluk mu bırakıldı bazı konularda?
O yüzden de ben hani yürütme sürecinde daha sağlıklı buluyorum bizim buradaki yönetmeliği.
Tamam. Bir de hocam şöyle kadim bir tartışma var ya, hukuk Ar-Ge savaşı.
Evet.
Hukuk Ar-Ge'ye düşman mıdır? İnovasyon, <laughs> inovasyon hukuka.
Evet.
O bu mutlaka kıta Avrupası ile Amerika arasındaki farkı da bundan şey yapıyorlar ya.
Evet. Doğru.
Ya bu çok önemli o zaman. İlk olması, şeyi de tanımla güzel oldu mu sizce? Siz yıllardır bunu savunuyor. Ben sizi takip ettim.
Hı hı.
Varlık olarak tanımlanmalı bu iş diyordunuz hep. Yani bu bir varlık. Dolayısıyla o da tanımda doğru oldu mu? Kripto varlık.
Şimdi şöyle tabii hani ben idealde hep şey gözüyle bakıyorum. Bunlara günün birinde para olacak gözüyle bakıyorum. O yüzden hatta İngilizce'de de cryptocurrency birleşik bir sözcüktür.
Evet.
Çünkü normal paradan da farklı bir şeydir. İçinde varlığı da içeren bir paradır aslında. Hani
Al-sat mecrası olacak yani.
yani şöyle, bu iş eninde sonunda yani ben şunu söylüyorum. Bu kripto lafı kalkacak ortadan aslında. Dijital varlığa dönüşecek. Ve o dijital varlıklar da önümüzdeki dönemde işte merkez bankalarının ve devletlerin katılımıyla beraber bunların hepsi hem varlık hem para birimi olarak kullanılacak.
Ha, resmiyet de kazanacak bir anlamda tırnak içinde.
Tabii tabii tabii. Ama şu andaki bugün itibarıyla kripto varlık olarak tanımlanmış bir yönetmelik daha iyi bir başlangıç. Yani bu anlamda benim içime sinmiş bir şey var. Ha ben hani normalde tabii çok böyle ne diyeyim böyle distopya bir toplumu düşündüğüm için hep şey olarak hani pratik değil de ideali düşünürsek hani burada bir dijital para olarak tanımlamak iyi gibi görülüyor ama bu bugünün sorunlarını çözmüyor. O yüzden de bugüne başlangıç olarak kripto varlık olarak bunların tanımlanması ve bunun altındaki hani %100 değil, mesela orada blok zincire bir takım atıflar yapılması, hani kamuoyunda kripto para olarak da bilinen denmesi önümüzdeki dönemde karşılaşacak bir takım hukuksal problemleri de çözebilirdi.
Tabii çözmüyor. Evet.
Ama şu andaki şey ekosistem açısından bence çok güzel bir yasa oldu. Hani şükür diyorum çünkü hani başka ülkelerdeki uygulamalara ve şeylere bakarak bence çok iyi bir başlangıç yapıldı. Ama burada şunu da unutmamak lazım. SPK'nın çıkartacağı ikincil düzenlemeleri de aynı şekilde takip etmek gerekiyor. Yani ekosistemin bu ilk aşamada yaptığı takibi Israrlı takibi. Çünkü 1,5-2 yıl önce çıkan bir yasa taslağı vardı. Aman Allah'ım yani oralarda.
O istişarelerle aslında bunu takip etmeye çalıştım.
Ha, tabii.
Ekosistemle konuşarak bu konuda sanırım orada iyi bir süreç yürütüldü.
Tabii. Evet, evet. Orada gerek iktidar partileriyle yok, yok.
Ben yaptım oldu olmadı yani. O kıymetli.
Gerek iktidar partileriyle gerek muhalefet partileriyle ekosistemden bizim birçok arkadaş temas kurarak gerek ikili temaslarla gerek hani onları yerlerinde parlamentoda işte parti meclislerinde ziyaret ederek aslında bu konuda bilgilendirmeler yaptılar.
Uyarılar yaptı.
Bunların da çok büyük faydası oldu.
Dikkate alınması da önemli. Çünkü genelde dikkate de alınmayabilirdi.
Çok, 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 çok. Yani ben ilk defa aslında hani şöyle söyleyeyim. Tabii ben hani bu işle ilgili olduğum için şey yapıyorum. Hani ilk defa bu işin bir yasal sürecine katılmış ya da işte tam doğrudan hani ben gidip Ankara'ya gidip görüşmedim ama bizim arkadaşlar üzerinden ve kendi temaslarım üzerinden gördüğüm şey bu işin çok iyi bir şekilde kotarıldığı ve kripto para ekosistemi gibi çok anarşist ve şeye de birazcık hani özellikle internet üzerinde olması nedeniyle de çok böyle her şeye tepki gösteren bir camianın bu kadar hani böyle bir yasayı parlamentoyla ve siyasetle birlikte kotarmasının büyük bir iş olduğunu söylüyorum.
Aa, evet. Ruhunda da var zaten. Muhalif. Maddeleri soracağım ama genel olarak ekosistem mutlu o zaman. Platform sahiplerinin ben demeçlerini görüyorum.
Evet.
Bu şey değiller yani. Çok şikayetçi görmedim.
Evet, evet. Ya bir defa şöyle hani internet mecrasının doğası gereği biz aslında herhangi bir düzenleme olmadan her şeyin internet üzerinde işte kodlarla yürütülmesi gerektiğini savunuruz ama şimdi toplumun okuryazarlığı böyle değil. Ve bu işle ilgili bir sahip olması gerekiyor. Yani nedir? Şimdi insanlar orada alım satım platformlarının bir takım üçkağıtları nedeniyle tabii, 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 tabii.
Abi korkunç şeyler yaşamadık hocam. Todes krizi yaşadık bilmem ne. Adam kaçtı yurt dışına.
İşte o yüzden de insanların, özellikle yatırımcıların para gibi bir konuda, finans gibi bir varlık gibi bir konuda, mülkiyet gibi bir konuda şeye uğramaması için, mağdur olmaması, zarara uğramaması için bunu mutlaka sahiplenilmesi gerekiyordu. Ama bu sahipliğin de doğru biçimde yapılması gerekiyordu. Bence bunu başardı bu ekosistem ve siyaset. O açıdan hakikaten yani burada herkese teşekkür etmek lazım. Burada tabii hani bizim belli arkadaşlar var, siyasetten belli insanlar var. Hakikaten onlara da teşekkür etmek gerekiyor. Ama burada bir noktanın da altını çizmek gerekiyor. Özellikle parlamentodaki tartışmalarda bu konuda hala parlamentoda çok ciddi bir bilgi eksikliği olduğunu altını çizmek isterim. Bu da biraz nesil farkıyla, kuşak farkıyla ilgili. Hani gençler gibi benim yaşımdakiler aynı şekilde kavrayamıyorlar bu işi. O yüzden de bazen hani gençlerin böyle tebessümle karşıladığı bir takım şeyler de kullanıyorlar. Hani parlamentodaki işte yasayı hazırlayan ve imzasını atan Doktor Ömer İleri ve Burak Dalgın gibi bu konuyla yıllarını vermiş bir takım birkaç kişiyi şeyde bırakırsak, işin dışında bırakırsak Hani parlamentoda bu konuda hala çok ciddi bilgi eksikliği var. Onu gidermek de yine ekosistemin görevi. Bu konudaki demek ki istişareleri çok arttırmak lazım. Çünkü finansal bir konu, parayı ilgilendiren konu toplumun tamamını ilgilendiriyor.
Aynen öyle.
O yüzden de bu konu bir de fırsat alanı. Bu fırsat alanını da iyi değerlendirmemiz lazım.
Evet, bir de bir iddiası var kripto.
Tehdit alanı da var burada.
Evet, tabii.
Tehdidi de iyi bertaraf etmemiz gerekiyor.
Bir iddiası var dünyaya sunduğu, ilgi çekiyor dolayısıyla.
Tabii.
Hocam gelelim hemen şeylere, maddelere. En dikkat çekici maddeler neler? Hani bu yasada bizi düzenleyen. İlk önce anladığım kadarıyla platform sahiplerini ve platform kurumları düzenliyor.
Evet. Evet.
Yani bir gelin bakalım, sizi bir görelim, kimsiniz, nesiniz diye öne çıkan ilk şey o mu?
Hı hı. Evet, yani burada tanımlar var. Tanımlardan sonra işte bu konuyla ilgili SPK'nın yetkili kılındığı var. Onun şeyinde de kripto varlık hizmet sağlayıcıları tanımlıyor.
O alım satım yapabildiğiniz platformlar değil mi hocam?
Evet, evet, evet.
İsim vermeye gerek yok.
Onların işte yöneticilerinin evet ne olması gerektiği, işte şeyler ne yapılması gerekiyor.
Kimdir bunlar?
Bunların mesela şu anda basiretli tüccar statüsünde bunlar. O basiretli tüccardan şimdi alım satım platformu sahibi ve alım satım platformu şirketleri olduğu tanımlanıyor. Bunlarla ilgili son dönemde işte şu son günlerde de Sermaye Piyasası Kurulu yasa hemen çıkar çıkmaz kendi görevini sahiplenerek burada şeye başladı. Ne derler, bir takım
Lisans mı verecek hocam onlara?
evet, onlara lisans verecek. Onlarla ilgili öncelikle yönetmelik yayınlanacak. Ama şu andaki yönetmelik yayınlanıncaya kadar bunları kimlerin faaliyet göstereceği ve o faaliyet göstereceklerin hangi niteliklere haiz olması ile ilgili yasada yazılan şeylerin, mesela işte orada işte şirketin üst düzey yöneticilerin sahip olması gereken liyakat, o liyakatların ötesinde tüketici zararları ile ilgili çeşitli şeyler, atıflar ve Sermaye Piyasası Kurulu'nun bununla ilgili yayınlayacağı ikinci yönetmeliklerle ilgili kısa başlıklar ve Sermaye Piyasası Kurulu da hemen bu konularla ilgili aksiyon alıp işte şeylere, şu anda mevcut faaliyet gösteren platformlara bir aylık bir süre vermişti.
Özellikler. Bunları tamamla gel veya
Bunları tamamla gel diye. Onlar da yerli ve yabancı bu şeyleri göstererek neydi? İşte bu
şartları. Mesela teminat yatırılması var sanırım.
şartları ve oradaki şimdilik değil ama oradaki şey işte şu anda son gelen şeye göre 50 milyon liraya kadar, daha doğrusu asgari 50 milyon lira bir sermaye şartı oluyor ve burada da işte gerçi anayasada yani bu işin kripto varlık yasasında şey gösteriyor, işte kurucuların kimler olması gerektiği, hangi niteliklere sahip olması gerektiği, yaptırım olarak işte hapis cezalarına varan şeyler var ki bu, evet, o yeterlilikler var.
Bir krize yok mu? Siber yeterlilikler var değil mi hocam? Teknik yeterlilik.
Ama orada bence hani bunu kapatırken en son söyleyeceğimiz şey şu.
Yurt dışındaki, yani tüketicilerin en çok sorduğu şey bir, ben kendi cüzdanıma, kendi kripto cüzdanıma paramı rahatlıkla çekebiliyor muyum bu yasaya göre? Mesela onunla ilgili sadece yurt dışı değil, hem kendi bireysel cüzdanıma çekebilir miyim, hem de ben Türkiye'de faaliyet gösteren bir, faaliyet göstermeyen bir kuruma kendi paramı teslim edebiliyor muyum kısmı vardı.
Yurt dışı merkezli platformlardan mı?
Bu konuyla ilgili işte kamuoyu ilk yasa çıktığında işte belirsizlikler var denmişti ama o akşam Sayın Ömer İleri şeye çıkarak işte bir basın açıklaması yaparak mecliste şu anda yurt dışındaki platformların Türkiye'ye yönelik reklam yapamayacakları, bu konuda bir kısıt getirdiklerini ama orada hali hazırda varlıklarını bulunduran, kripto varlıklarını bulunduran yatırımcıların da şu anda etkilenmeyeceklerini söyledi.
Etkilenmeyeceğini.
Hani bu yasaya göre. Dolayısıyla orada böyle bir şey oldu. Bir de insanlar vergiyi merak ediyordu. Vergi konusu bu yasada ele alınmadı. Vergi konusu şu anda işte tatile girmeden önce mecliste çıkan son yasa olan vergi, torba vergi yasasında da yer almadı. Dolayısıyla bu konuda da hem Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın ikincil vergi yasalarına bakmak gerekiyor, hem de işte SPK'nın SPK çıkartmayacak, SPK şeyi çıkartacak.
Belki SPK çıkaracak bu konuda bir şey olabilir. Ha, çıkartacak.
O konuyla ilgili işte alım satım platformları ve o konuda hizmet verenlerle ilgili bir takım işte yükümlülükler çıkartabilir. Ama onun dışında tüketiciyle ilgili vergi kısmını muhtemelen Hazine ve Maliye Bakanlığı ana vergi yasası içinde çıkartabilir. Yani tersi de olabilir tabii. Hani SPK da çıkartabilir ama işin doğrusu normal şeyde çıkartılması. Hani bu mesela nasıl İMKB ile ilgili şey çıkartılacak? Çünkü Sayın Bakan da
Konuşuluyor ama yani şu an net bir şey yok. Orada bir borsada işlem gören, şey yapan müşterilere bir vergi gelecek. Acaba kripto platformları borsa statüsünde mi bakılacak?
şöyle muhtemelen o statüde bir şey stopaj gibi, hani yıllardan beri işte borsadan alım satım yapanlar alım satımda nasıl bir komisyon veriyorlar ve o komisyonu işte borsalar, daha doğrusu işte alım satım platformları toplayıp şeye yansıtıyor.
Evet, hareket edecek.
Hazine ve Maliye Bakanlığı'na yansıtıyor. Yine benzer bir şey yapılacağı söyleniyor.
Tamam. Düşük bir şey o ama. Normalde toplam gelirden bir pay alınması gibi bir şey olmayacak o zaman.
Şimdi şöyle yasada tabii hem TÜBİTAK'a hem de SPK'ya alım satım platformları üzerinden %1 ya da 2 şer bir şey veriliyor. Pay veriliyor şu anda. Mesela bir alım satım platformu yıllık cirosunun ya da yıllık karının belli bir kısmını burada %1'ini TÜBİTAK galiba Ar-Ge için, %1'ini de SPK'ya veriyor gibi bir şey var.
O da müşteriye yansıtacak onu bir şekilde.
Yansıtmayanlar da olabilir şu anda.
Yansıtmayanlar da var.
Şu anda hani herhangi bir yansıtma yok.
Orada rekabet olur
Hani ben özellikle ilk yıllarda pek yansıtma olacağını düşünmüyorum ama sonradan gelecek işte bir alım satım stopajı vergisi sanki bu işin birey bazında daha kolay çözecek gibi.
gibi. O zaman biz şöyle anlıyorum. Bu yıl sonuna kadar aslında bir alışma dönemi, değerlendirme dönemi olacak ve gittikçe de oturacak.
Evet. Evet. Ona göre sağlıklı bir şekilde oradaki rakamlar da belli olduktan sonra hani Türkiye'de kaç yatırımcı var, o yatırımcıların ürettiği hasıla ne kadar, bütün bu rakamlar şeyin elinde olacağı için devletin, SPK'nın ve Hazine Bakanlığı'nın elinde olacağı için onun üzerinden bir vergi kalemi çok daha sağlıklı tespit edilebilir.
Şunu anlıyorum ben o zaman kullanıcılar için, yani müşteriler için, alsat yapan insanlar için aslında daha güvenli bir ortam, daha güvenli bir liman oldu.
Tabii.
TODES gibi krizlerin olmaması için önlem alındı.
Tabii.
İşte bir platform kurup yurt dışına Bitcoin'leri, kripto paraları kaçırıp kaçma gibi bir şeylerin önüne geçmek için yapılan bir şey bu diyebilir miyiz?
Yani şöyle, bunların tabii hani biz bu teknik olarak da yasaklarda falan aslında önüne geçme diye bir şey olmuyor. Yapmak isteyen yine yapıyor. Ama en azından şu var. Şimdi mesela paranızı yurt dışına çıkarttınız. Yurt dışında bir borsaya teslim ettiniz. Onu nasıl normal paraya çevireceksiniz? Yine Türkiye'deki platformlarda. Ya da işte yurt dışındaki bir platformda çevirirseniz oradaki vergi sistemine tabi olmak zorundasın.
Evet.
Farklı şeyler var. Dolayısıyla hani siz Türkiye'de özellikle bunu cüzi bir vergiyle bankaya ya da işte kendi varlığınıza, kendi geleneksel finans varlığınıza, para varlığınıza kattığınız zaman bu size çok daha faydalı olabilecek bir şey. Hatta bu konuda saptanacak vergi rejimi eğer iyi bir şey olursa çevre bölgedeki vatandaşlar da öbür insanlar da buraya paralarını getirir. Dolayısıyla hani Türkiye'nin de bu anlamda varlık şeyi de zemini de zenginleştirilir.
Sizin hep söylediğiniz var ya, güvenli liman olma özelliği, onu söylüyorsunuz.
Sıcak para dediğimiz şey. Tabii. Tabii.
Hocam vaktimizin sonuna geldik. Ama ana çerçeveyi konuştuk ve ekosistem ve dünya karşılaştırmasını da yapmaya çalıştık. Şeref verdiniz. Teşekkür ederiz.
Estağfurullah, ben çok teşekkür ediyorum.
Kadir Has Üniversitesi Öğretim Üyesi İsmail Hakkı Polat hocamızla yeni kripto varlık yasasını konuştuk. Artılarını, eksilerini. Bundan sonra da çok konuşacağı benziyoruz. Haftaya yeni bir konu ve konukla beraber olacağız. Bu programımızın kaydı yarından itibaren YouTube ve podcast kanallarımızda olacak. İyi hafta sonları. Hoşçakalın.
Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, TRT Radyo 1'de sona erdi.